Yani bu Hilafet Ali Erbaş'ın açıklamalarından çok tepki gördü. Doğal olarak çok reaksiyonu çok yüksekti. Bence daha da fazla olmalıydı. O ayrı. Yani çünkü sen gelip bu ülkede Atatürk kurduğu bir kurumun başında gelip Atatürk'e lanet okuyamazsın. Yani okuyorsan da bunun bir bedelinin olması lazım. En azından o koltukta oturmamalısın. Bedeli dediğimiz o koltukta oturmamalısın. Ama orası ballı koltuk.
Şeyi kabul etmiyor işte, ben onu Atatürk'e söylemedim.
O zaman kıvırmayacaksın. Delikanlı gibi ben bunu söyledim.
Şimdi işte o şeyin efendim Fatih Sultan Mehmet'in vakfiyesinin aslında bütün vakıflar için kaleme alınmış, yazdırılmış bir şey
Böyle diyeceksin. Öyle bir vakfiye olmadığını da söylüyor tarihçiler.
olduğu da söyleniyor. İşte ona dayandırmaya çalışıyor ama şimdi belli ki bu mesajlar verilmek isteniyor. Yani bu sistematik bir şey olarak görünmeye başladı çünkü.
Bir de
Değil mi?
işte evet.
Sadece bununla sınırlı değil.
Hani böyle bir şehvet kazandı bu siyasal İslam, bu Ayasofya.
Kazandı.
Öyle olmasını da zaten bekliyordu birçok insan da. Şu hilafet istemiş ya bu Gerçek Hayat.
Gerçek Hayat dergisi, evet.
Onun da görüntüsünü verirler şimdi. Bak bu genel yayın yönetmeni Kemal Özer. Diyor ki bazı kimseler aceleci davranıp gerçek hayatın pazartesi çıkacak sayısının muhtevasına bakmadan sadece kapağı üzerinden provokasyon yaptığımızı iddia etmiş. Müslümanların birlikteliğini savunmak ne zamandan beri provokasyon sayılıyor? Nasıl Avrupa bir araya gelip bir birlik kurmuşsa, nasıl ki başkaları benzerlerini yapmışsa dergimiz İslam ülkelerinin bir araya gelmelerini talep etmektedir diyor. Ya açıkça söyle işte.
O zaman hilafet yani burada başka ama şimdi söylediğiyle o atılan başlık başka şeyler ama. Şimdi İslam ülkelerinin tabii ki bir araya gelmesini isteyebilirsin. Bunu vardı.
İslam Birliği vardı. Berati ümmetin lideri Tayyip Erdoğan diyordu.
Hatta o CENTO'da da değil mi İslam ülkeleri vardı.
Biliyorsun artık onlar.
Onların İslam ülkeleri olduğu için değil ama mesela Atatürk'ün de oldu ona bakarsan böyle bir şeyi. Ama burada hilafet diyorsun. Şimdi burada bir kıvırma var.
Tabii canım, her zamanki gibi işte.
Tamam mı? Her zamanki gibi.
Burada nedeni şu. Tamam biz bunu istiyoruz ama sırası değil. Mesela şimdi bir yıl önce Tayyip Erdoğan ne diyordu Ayasofya'nın açılışıyla ilgili? Önce azarlıyordu insan. Önce Sultanahmet'i doldurun. Hani bu tuzağa ben düşmem.
Sırasının geldiğini kim sufle ediyor acaba? Onu da merak ediyorum.
İşte bu onlar için böyle bir gizli bir şey var.
Şimdi
Sırası gelme anı var. Onu uygulanıyor. Şimdi bu hilafet isteyenlere de şu dediler. Biz durun siz. Onun zamanı gelince biz yaparız. Zamanı gelince söyleriz. Bu yaranmaya çalışırken yaralananlar oluyor ya bu <laughs> cephede. Onlardan bir tanesi de bu işte.
ya ama sadece zaman, yeri ve zamanı açısından değil, sanki şey sorunu da var. İşte hilafet aynı zamanda neyi getirecektir? İslam devletini, değil mi? İslam devleti olmadan Hilafetin başlı başına bir anlamı yok. Hilafetin zaten anlamı yok. Yani onu sembolik olarak bile ilan ettiğinde havada kalırsın şu anda. Çünkü sana biat edecek bir şey yok, nüfus yok.
İslam ülkesi yok. Mesela İslam Birliği Tayyip Erdoğan'ı destekliyor.
Yok. Ha.
Resmen en son operasyonda çok ağır bir şekilde Tayyip Erdoğan'ı suçladı biliyorsun.
Tabii ki işte birçok İslam ülkesinden Ayasofya için de tepki geldi ona bakarsan.
Tayyip Erdoğan da gitti, hani İslam'ı gidince Azerbaycan'a gidip orada Türkçülük kavramını öne çıkarmıştı mesela şey gidince.
Ha. Ya ondan da öte bak şey bugün Ömer Çelik'in açıklamaları benim kulağıma çarptı.
Tam da o Ömer Çelik de var. Bak o Ömer Çelik'i de verin.
Orada ne diyor? Bir dinleyelim onu.
Ömer Çelik'i versenize. Ömer Çelik'in tweet'i vardı orada. Hani şimdi evet. Bak diyor ki Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Bu nitelikleriyle Cumhuriyetimiz hepimizin ortak çatısıdır. Ülkemizin siyasal rejimi büyük sosyal ve siyasal tecrübelerden geçmiş ve geleceğe yürümektedir. Ömer Çelik diye yazıyor orada.
Burada Ömer Çelik gerçek düşünce ve duygularını ifade ediyor olabilir, biliyor musun? Niye dersen şimdi bu aslında İslam devleti ve hilafet herkesin de işine gelmiyor o kadar. Yani AKP'li olabilir veya İslamcı olabilir.
Vallahi tam olursa birçoğunun el kol bacak gider herhalde yani. Bir de orada
Bir de bir yaşam biçimi ve yaşam standardı var, tamam mı? Yani AKP o kadar geniş bir yelpazeyi zenginleştirmiş ve modern hayatın içine sokmuş bir iktidar ki. Şimdi siz İslam devleti olduğunda pek çok lüksünüzden bence de istemez.
mesela hiçbir lümpen İslamcı istemez mesela, bu kadar basit.
Şimdi Ömer Çelik o Zeyna takım elbiselerden bilmem Valentino kravatlardan vazgeçip yakasız gömlek mi giyecek? Yani olmaz. Yani çoğu insanın işine de gelmiyor böyle şeyler.
Bunun şöyle.
Çünkü modern hayatın nimetlerini tatmış ve bundan hoşlanmış İslamcı da çok. Şu anda yalnız AKP üzerinde daha çok radikal İslam'ın bir baskısı var. Yani onlar bir alan kendilerine yakaladıklarını düşünüyorlar.
Çünkü hikaye sadece orada olduğu için Tayyip Erdoğan da ona izin veriyor.
Bu da Cumhurbaşkanı'nın söylemlerinden en çok destek alıyor. Cumhurbaşkanı da kendi geldiği kültürün heybesindeki kelimeleri kullanan bir insan. Geçmişteki şeyini yansıtıyor. Öyle olunca radikal İslam'a bir alan açıldı. Ama bunun bütün İslamcılar artı AKP'liler için çok da desteklenir şeyler olduğunu ben düşünmüyorum. Orada bir ikilem çıkacaktır karşımıza.
Mesela çıktı bir şey. Şimdi Mehmet Metiner'in paylaşımları vardı bugün. Hem Bilal Erdoğan'ın da programda söyledikleri vardı ya, harfle ilgili söyledikleri.
Ha evet, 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 evet.
Mehmet Metiner tam da o arada bir şey yazmıştı. Bak diyor ki önümüze bakalım biz ne tarihteki hilafete ihtiyacımız var ne de tekrar eski alfabeye. Olan oldu. Eski alfabemizi de öğreteceğiz. Yeni alfabemizi de sürdüreceğiz. Tarihten husumet çıkarmaya gerek yok. Yeni üzerinden eskiye, eski adına yeniye düşmanlık kaybettirir diyor.
İşte bak işte yani bu dediğim şey işte bu.
Ama işte hani bir şeyi de uyarıyor. Sonra da diyor ki <laughs> hepsinden vazgeçti işte. <laughs> Fitne falan diye.
Çünkü bir taraftan Ali Erbaş'a, bir taraftan Bilal Erdoğan'a gidince bu laflar ya da Tayyip Erdoğan'a hop hemen geri dönüş. Yani bu AKP içerisinde bir rahatsızlık olduğunun göstergesi.
Evet, evet.
Sonuçta bu siyasal İslam'a bu kadar çok hikaye yüklemek ve kendini ifade edecek en önemli alan olarak orayı görmenin böyle bir sonucu var ve ciddi anlamda büyük bir tartışma içerisinde ki bence AKP'nin büyük bölümü de bu siyasal İslam ve hilafet işinden rahatsızdır.
Tabii tabii. Elbette şey zaten Abdullah Gül dedi ya siyasal İslam bitmiştir diye.
Tabii bir taraftan da o var.
Aslında tabii yani şu anda tabii Abdullah Gül'le şey yapamıyorlar, sahip çıkamıyor çoğu AKP'li Tayyip Erdoğan hiddetini çekmemek için ama onun rüzgarı ve fikirleri pek çok insanı da etkiliyor. Yani halen AKP'nin içinde olup da Abdullah Gül'ün söylemlerinden etkilenen de çok insan var.
Ya bu kadar
Şimdi mesela Deva Partisi de hatta kısmen Ahmet Davutoğlu'nun Gelecek Partisi de bu anlamdaki tavırlarını net olarak aslında ortaya koyuyorlar.
Gelecek Partisi.
Parlamenter sistem, demokrasi, laiklik. Yani onun için şu radikal İslam'ın etkisinde kalan kısmı bir zincirlerini kırarsa AKP'nin, bu da çok büyük ölçüde tabii Tayyip Erdoğan'a bağlı. Orada çok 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 farklı sesler çıkacaktır.
Ya bence Ayasofya bir oy hesabıyla yapıldıysa o hesap karşılığını bulmayacak.
Tabii canım. Tabii yani ilk başta bunu konuştuk ya.
Bulmayacağı bir şey. Ama kendi içinde o siyasal tarafı ya da
Elbette hatta içeriği daha çok karıştıracak bir şey.
evet aynen öyle.
Ben bu...
Orayı konsolide etmek anlamında kullanıldıysa o da çok az bir kesim tarafından uygulanabilecek.
Evet. Yani evet. Onlar her zaman kemik kitleydi zaten.
Ya sonuçta Ayasofya AKP'nin başına daha fazla bela olacak gibi görünüyor.
Öyle görünüyor. Ben bunu kapatmadan bir tek şeye değinmek isterim. Burada dikkat çekici olan bu kadar tartışmanın içerisinde hususlardan birisi de Ali Erbaş'ın bu büyük tepki alan konuşmadan sonra ben görevimi yaptım şeklinde bir açıklaması oldu. Şimdi tabii bu da ayrı bir tepki doğurdu. Ya görevin ne senin? Senin işte şey mi, Atatürk'e hakaret etmek mi senin? Cumhuriyet değerlerini aşağılamak mı senin görevin falan diyenler oldu ama bence burada başka bir şey söylemek istedi. Yani şöyle düşünüyorum ben. Ne son zamanlardaki zorunluluk, hangi konuşmayı yapacak olursa olsun herhangi bir yetkili, işte kaymakamından Milli Güvenlik Kurulu sekreterine kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ile, bunu bir kere söyleyeceksiniz değil mi? Bu konuşmada böyle bir ön cümle kurulamadı. Kurulamazdı zaten. Çünkü sorunlu.
Zatı devletleri diye bahsetti sadece Tayyip Erdoğan'dan.
Ama onun talimatıyla yapıyorum bu sözleri. Onun talimatıyla demiyor. Çünkü sorunlu bir konuşma olacağı, bunun arkasından biraz gürültü çıkacağı belliydi. Böyle durumlarda birisi zaten şeyi üstleniyor, dayağı yerse o yiyor. Tayyip Erdoğan'a bir şey olmuyor.
Ben görevimi yaptım derken ben bunu bana söylenenleri okudum. Yazılanları, bana verileni okudum anlamında. Şimdi böyle bir bürokrat tiplemesine Türk devleti alışıktır. Sadece bunu şey olarak görmeyelim. Ali Erbaş meselesi olarak görmeyelim. Ben bu cümleyi nereden hatırlıyorum biliyor musunuz? Anında çağrışım yaptı bana. 27 Mayıs muhtırasından sonra Yaşar Büyükanıt'a bir resepsiyonda 27 Mayıs muhtırasından sonra da kıyamet koptu biliyorsun. Orada AKP'li olmayanlar bile kardeşim artık darbeyle marbeyle başımızı belaya sokmayın, bu ne demek oluyor falan diye bir genelkurmayın üstüne ciddi bir şey gitti. Tepki gitti o zaman. Bir resepsiyonda Yaşar Büyükanıt'a sordular. Rahmetli oldu. Şimdi bir şey demeyelim. Bu nereden icap etti? Bu niye artık hani unutulmuş, artık unutulmak istenen bir darbe söylemi, bir darbe haberciliği niye ihtiyaç duyuldu buna diye sorulduğunda biz görevimizi yaptık demişti o da. Yani böyle bir devlet görevlisi modeli maalesef her zaman oldu. Doğru söylüyor bu adamlar.
Ama gazetesi
O da görevini yapmıştı, bu da görevini yapıyor.
Ömer Çelik'in açıklaması var ya.
Evet.
Ömer Çelik bu ya ülkenin yöneticilerinden birisi, devlet yöneten isimlerinden birisi, etkin isimlerinden birisi. Sırf o açıklamaya baktığında Ali Erbaş'ın görevden alınması lazım. Hatta yargılanması lazım onun ifadesiyle. Bu ülke laik, demokratik bilmem ne ülkesi ise
İşte olabilir. Fakat biliyorsun bu tepkiler oldu diye yapmıyorlar. Onu daha sonra başka bir punduna getirerek yapıyorlar.
ama işte bu tepkinin bu kadar yoğun olması da birazcık öyle ürkütüyor.
<laughs> O da olmayacak değil yani. Çok da örneği var bunun.
Ya ben şunu söylüyorum.
Çünkü ona eğer buradan yarın seçimler olduğunda bir oy kaybı olacaksa onun bir sorumlusu aranacaktır ve o Ali Erbaş olacaktır. Onun için onu gördükleri an başka bir sebeple Ali Erbaş'ı görevden alırlar.
Yani ya bu bir güç.
Ama sen ben bağırdık diye almazlar, o ayrı.
Bu güç gösterisi şöyle bir şeydir. Yani sen ben bağırdık diye bir şey belki öyle yapmazlar ama şöyle bir şey de yol açıyor. O zaman çıkıp seçim meydanlarında Atatürk'e, laikliğe, Cumhuriyete küfrederek seçime girsinler bakalım ne oluyor.
Elbette canım. Bir karar ver yani, değil mi?
Ya bu ülke Atatürk'ünü de sever, Cumhuriyetini de sever.
Elbette.
Ya Atatürk'e saldırarak bu ülkede iktidar kalamaz. Bu kadar da basit.
İşte.
Yani göreceğiz sonucunda.
Onun için dedim işte Ayasofya ibadete açıldı diye o kadar karalar bağlamayalım diye anlaşılamadım. Neyse.
Hayır işte bu şekilde söylemen lazım ama şöyle yani orası işte sadece o tarafından bakılınca şey oluyor.
<laughs> Bu yönünü de hayır bu tarafını da söyledim. Neyse.
Hani bu tarafın da önemli bence ortaya çıkması.